Merhaba arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde Baran, Dilan'ın hayatını kurtarıp onu kendisiyle konağa götürecek. Fakat bu duruma Azade ve Hasan çok sinirlenecek. Çünkü Azade, Dilan'ın kendilerine düşman birisi olduğunu sanmaktadır. Ama Baran her şeye rağmen Dilan'ı destekleyip onun yanında duracaktır. Baran, Dilan'ı anlamakta zorluk yaşayacak. Ama Baran önümüzdeki bölümde Dilan'ın şüpheli davranışlarını fark edecek. Dilan, Baran'a gerçekleri söylemese de Baran gerçekleri kendi çabaları ile öğrenecek. Çünkü Baran, Dilan'ın ne sakladığını araştırmaya başlayacak. Bunun sonucunda ise gerçekler ortaya çıkacak. Bunun sonucunda da Baran gerçekleri öğrenmiş olacak. Gerçeklerin ortaya çıkışı ile Hasan için de bir son gelecek. Çünkü Hasan, Sabiha ile işbirliği yapan kişidir. Baran, Hasan'ın gerçek yüzünü görüp onu cezalandıracak. Ardından Baran, Sabiha'yı cezalandırıp onu hayatlarından çıkarmak isteyecek. Fakat bu öyle kolay olmayacak. Çünkü Sabiha, Dilan'ın öz annesidir. Bu gerçek yakında ortaya çıkınca tüm dengeler alt üst olacak. Sabiha bu gerçeğin ortaya çıkışıyla Karabeylere olan düşmanlığına Dilan için son verecek. Bu sayede de dizide mutluluk bölümleri gösterilecek. Dilan ile Baran ise yeniden evlenecektir. Çünkü tüm sorunların çözülmesi ile dizimizde iyilik sahneleri başlayacaktır. Hatta bu evlilikten Dilan'ın Baran'dan bir bebeği bile olacaktır. Ama Dilan, Sabiha'yı yaptıklarından dolayı asla affetmeyebilir. Ama Seyit ölmeden önce Dilan'a gizemli mektubu verecek. Dilan bu mektubu okuduğunda tüm gerçekleri öğrenip Sabiha'yı affedecek.